Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün kendimizi sabote ettiğimizi nereden anlarız bunu konuşacağız. Öncelikle size bir kitap tavsiyem var. Gay Hendricks'in Kendi Önünden Çekil diye bir kitabı. Şu anda bulmak çok zor biliyorum ama ben onun İngilizce versiyonunu okudum ve inanılmaz derecede çok şey öğrendim kendini sabote etmeyle ilgili. Eğer siz de İngilizce ya da Türkçe kaynağı bulabilirseniz mutlaka okuyun. The Big Leap İngilizce kitabın adı. Hepimizde bu kitaba göre bir tavan limiti problemi var. Şöyle bir şey düşünün. Aslında insanoğlu olarak biz potansiyel bir mutluluğa sahibiz. Yani çok çok mutlu olabilecek potansiyele sahibiz. Sahip olduklarımız olsun, kendimizi ilerletmek adına olsun. Ama öyle bir şey oluyor ki diyor Gay Hendricks, bu tavan limitine çarptığımızda, yani bildiğimiz kadarıyla, bu hayatta öğrendiğimiz kadarıyla en mutlu noktaya geldiğimizde tam onu aşmak üzereyken, tam onu aşacak güzel bir gelişme yaşamak üzereyken kendimizi herhangi bir sebeple aşağı çekiyoruz. Ve o mutluluğun bir tık üstünü bir türlü yaşayamıyoruz. Sürekli içinde bulunduğumuz durumdan ya şikayet ediyoruz ya da niye daha iyileri beni bulmuyor diyebiliyoruz ya da ne kadar şanssızım diyebiliyoruz. İşte bunların hepsi aslında biraz biraz kendinizi sabote ettiğinizin göstergesi olabilir. Mesela hiç başınıza gelmiş midir? Çok mutlu bir andasınız. İnanılmaz güzel her şey hayatınızda ve içinizde tuhaf bir his belirmeye başladı. Bir şeyler kötü gidecek. Kesin başıma kötü bir şey gelecek. Çok güldüm, işte çok mutluyum şu anda, kesin bir şeyler olacak ve bunu kaybedeceğim. İşte bu içinizde kendinizi sabote etmeye başladığınızın bir göstergesi. Ya da durup dururken, hiçbir sorun yokken eşinizle ya da sevgilinizle bir kavga çıkardınız ve siz bile şaşırdınız. Ben şu anda niye bunu yapıyorum diye. Her şey çok güzel giderken. İşte o güzel gitmenin <laughs> bir sonucu bu arkadaşlar. Ben bu kadar güzel bir anı ve bundan daha fazla mutlu olmayı hak etmiyorum var bunun altında. Aslında nedenlerine birazdan bakacağız. Bir örnek daha vereyim. Diyelim ki bir ortaklık teklifi aldınız. İnanılmayacak kadar da güzel bir teklif. Size çok fazla getirisi olacak bir teklif. Ama sudan sebeplerle bunu reddettiniz. İşte hazır değilim dediniz ya da ne bileyim şartlarınızı beğenmedim dediniz. Başka şartlar öne sürdüler. Halbuki bunlar da çok uygun şartlar olmasına rağmen ve etrafınızdaki insanlar ya bunlar güzel şartlar demesine rağmen siz hayır dediniz, reddettiniz. Çünkü siz bu teklifi kabul etseydiniz o kadar mutluluğu kaldıramayacaktınız. O kadar iyiliği, hayatınızdaki o kadar başarıyı kaldırabilecek durumda olmayacaktınız. Mesela benim bazı arkadaşlarım vardı, Amazon'da satış yapıyorlardı ve bir anda on iki bin sipariş geldiğini söylediler. Hani Tek tük satıyorduk Ece diyor. elli tane şurada, yüz tane şurada üründen. Bir anda on iki bin gelince biz ne yapacağımızı şaşırdık. Buna aslında hazırlıklı bile değildik. Düşünsenize, yani buna hazırlıklı olmamak bile aslında buna çok da fazla inanmamak. Yani bir anda şu kadar, e, işte talep gelirse biz bunu nasıl verebiliriz diye düşünmemişler bile. Nitekim bunu yarısında olsa sağlamışlar, ürünleri göndermişler. Ama sonrasında mesela Amazonlarına devam etmediler. Bir anda işlerini kapattılar. Bu halbuki ne kadar güzel bir işaret. Yaptığınız ürün satıyor demek. Ama bunun üzerine gideceğimize, bunu daha da çoğaltacağımıza tamamıyla durdurabiliyoruz. İşte bu da sabote etmektir. Bu kadar güzel giden bir şey doğru olamaz. Benim olamaz. Bu başarı benim hak ettiğim bir şey değil. Altında yatan sebeplerden bir tanesi. Şimdi buna örnek verdik. Gelelim bunları nasıl sabote ettiğimizi, yani kendimizi sabote ettiğimizi nasıl anlarız? Bunlardan bir tanesi endişe. Bir anda mutlu bir anınızda, başarılı bir anınızda sebepsiz endişeler. İşte mesela çok güzel bir gün bir konsere gidiyorsunuz ama bir anda trafikteki sizin önünüze bile kıran değil, bir başkasının önüne kıran bir başka araç görüyorsunuz ve ona böyle saydırıyorsunuz, küfrediyorsunuz vesaire ve bütün modunuzu aşağı çekiyorsunuz. Sonra iniyorsunuz, işte konser alanına gidiyorsunuz. Güzel güzel konserinizi dinliyorsunuz. Ara veriliyor. Ara verirken işte ne bileyim tuvalet sırasını beklerken biri önünüze geçiyor ve siz ona böyle sinirlenip konserin ikinci yarısında da bir türlü o sinirden odaklanamıyorsunuz. Ya da mesela başka bir örnek, kitaptaki örneği vereyim size. Yazarın kendisi diyor bunu. Ben çok güzel bir iş bağladım diyor. Çok güzel bir anlaşma yaptık diyor. Müthiş paralar gelecek falan diyor. Telefonu kapattım ve bir anda aklıma kızımın yatılı okulda olduğu ve onun başına bir şey gelip gelemeyeceği aklıma geldi. Bir anda onun başına bir şey gelmiş gibi bir his geldi içime diyor. Böyle yatılı okulu arıyor, müdür hanımla konuşuyor. Müdür hanım diyor ki yok diyor, kızınız bahçede bakın arkadaşlarıyla oturmuş işte ödev yapıyor falan filan diyor. Ve adam diyor ki ah tamam çok teşekkürler falan diyor. Sonra diyor ki ben bunu niye şimdi düşündüm? Ben niye tam bu güzel gelişmenin ardından kendimi bu şekilde endişelendirdim? İşte endişe, kaygı bir anda çok mutlu bir anınızda aklınıza geliyorsa şöyle yapmanızı rica edeceğim. Önce bir düşünün, ben şimdi bunu niye düşündüm? Bunun asıl sebebi ne? Çünkü altında hep bir korku yatar. O altında yatan korku ne? Mesela adamın örneğinden gidelim. Ben bu kadar paralı bir anlaşma yaptım. Bu anlaşmayı kaybedeceğim. Yani bu anlaşmayı yapan kişi son anda vazgeçecek. Belki parasını geri isteyecek. Kaygınızın köküne inerseniz, onu güzel bir şekilde susturmayı başarırsanız ya da karşı atak yapabilirseniz Hayır, neden böyle bir şey diyorsun? Ben gayet çalışkan bir insanım, gayet başarılı bir insanım. Bütün planlarım hazır. Bunun başarısız olması için sebep yok. Artı başarılı olması için çok fazla sebebim var. Bunun için şu anda kaygılanmam yersiz. Bir de arkadaşlar kaygıyla korku arasındaki farkı da görmenizi rica edeceğim. Korku dediğimiz şey yerinde bir duygudur, ihtiyacımız olan bir duygudur ama bir kanıt gerekir. Diyelim ki ben öksürüyorum, hapşırıyorum, boğazım ağrıyor. Bunlar kanıttır. Hah, korkuyorum ya, kesin nezle oldum, grip olacağım diyebilirim. Ama kaygı dediğimiz şey böyle değildir. Kanıtlar yoktur ortada. Bizim kurduğumuz bir şeydir. Olasılıklar üzerinden, ki bunlar da genellikle negatif olasılıklar oluyor tabii ki. O yüzden o kaygı sarmalına girmiyoruz. Şimdi bir tanesi kaygılanmak dedik. İkincisi ne? İkinci mutlu anımızı aşağı düşürme stilimiz yansıtmaktır. Yansıtmak nedir? Mesela biri bize bir övgüde bulundu. Diyelim ki bize bir iltifatta bulundu. Yeni işiniz hayırlı olsun, tebrik ederim sizi, işte terfi almışsınız diyen, diyen arkadaşlarınıza ya zaten yıllardır çalışıyordum artık zamanı gelmişti diyorsanız ya da ya o kadar büyütecek bir şey yok zaten çok da fazla param artmadı diyorsanız, bu şekildeki yansıtmalarınız da o andaki mutluluğunuzun yukarı çıkmasını engellemeye çalışmanızdan kaynaklanıyor. Lütfen bunu yapmayın. Bunu yaptığınızda kendinize fark edin. Üçüncüsü, kurban pozisyonuna geçip tartışma çıkarmak ya da olmadık yerden sevdiğinizle bir tartışmaya geçme. İşte bu da içinde bulunduğunuz olumlu durumun bir anda negatife çekilmesine ve sizin mutsuzluğa doğru, o tanıdığınız ve güvendiğiniz o mutsuzluğa doğru çekilmenizi sağlıyor. Kitaptaki örnek şöyle diyor, bir toplantı varmış, işte C E O var, yöneticinin altında çalışanlar var vesaire. E, bu çalışanlardan bir tanesi inanılmaz bir satış yapmış ve çok güzel rakamlarla şirkete çok güzel kazançlarda bulunmuş ve bunun üzerine de güzel şeyler söylenmesini bekliyor tabii ki. Zaten bonus almış falan. Ve C E O da diyor ki tam diyor ona diyor böyle teşekkür edeceğim bu yaptıkları için, çok çalıştığı için ve bize bu satış rakamlarını getirdiği için. Ama anında diyor kafamda o çalışanın beş yıl önce yaptığı bir hata aklıma geldi diyor. Ve şöyle dedim diyor, umarım o hatayı bu sefer yapmazsın yeni pozisyonunda. Burada yalnız farkındalık yaşayıp ben şimdi bunu niye dedim diye de şaşırıyor kendine. Çünkü durum o kadar güzel ki bozulmasın istiyor ama bunu bozulmasın isterken kendisi bozuyor. Sabotaj dediğimizde zaten buradan kaynaklı. Kendimizi sabote etmiş oluyoruz. Kendimizi sabote ederken yalnız bu şekilde tartışma çıkararak, negatif bir ortam yaratarak aslında başkalarını da sabote ediyoruz. İşin kötü tarafı da burada. Özellikle tartışma çıkarma konusunda. Üçüncü yöntem aslında çok ilginç arkadaşlar. Yaralanma ya da bir kazaya uğrama.
Bunu biz kendimize çağırıyoruz. Neden? İki neden yüzünden. Ya kendimizi cezalandırmak için ya da bir şeyden korunmak için. Mesela diyelim ki bir mülakatınız var ve mülakatı geçerseniz çok başarılı bir şirkette çalışmaya başlayacaksınız. Çok güzel paralar kazanacaksınız. Tam o mülakatın olduğu gün başınıza bir şey geliyor. Ya sesiniz kısılıyor ya işte Allah korusun ama arabaya kaza yapabiliyorsunuz. Ya da diyelim ki ondan önceki akşam uyuyamıyorsunuz. Ondan dolayı sabah bir rahatsızlanma yaşıyorsunuz vesaire. Ya da bir başka şey, önemli bir sunumunuz var. Oraya gideceksiniz, kendinizi göstereceksiniz. Belki böylelikle çok tanınır bir insan olacaksınız. Bir anda bir şey çıkıyor ve hastanelik oluyorsunuz. Oraya da gidemiyorsunuz vesaire gibi. Bunu yapan insanlar çoktur. Mesela kendi mutluluklarını engellemek için sürekli ayaklarını burkan, omuzlarını çıkartan arkadaşlarınız vardır sizin. Benim var gerçekten. Bu insanların asıl derdi kendileriyle ve hak etmediklerini düşündükleri mutluluk ve başarılarla. Cezalandırma dedim. Cezalandırma da mesela diyelim ki kafasında hak etmediği bir yerde ya da suçluluk hissediyor. Hemen ardından yine bir hastalanma ya da yaralanma söz konusu olabilir. Bir başka kendinizi sabote etme yöntemi arkadaşlar, yalan söylemek ya da doğruları saklamak ya da yapılan anlaşmaları tek taraflı bozmak. Bu tür şeyler de sizi sabote edecektir. Mesela içinizde sakladığınız bir sır varsa, birine sürekli yalan söylüyorsanız ya da ya da sürekli bir gerçeği saklamak zorundaysanız bu da sizin o en mutlu, en başarılı yere çıkmanızı hep engelleyecektir. Bütün bunlardan kurtulmamız lazım. Bunlar bizim kendimizi sabote ettiğimiz yerler. Bunların dışında da arkadaşlar bize uygun olmayan, bize zorbalık yapan partnerler seçmemiz de aslında kendimizi sabote etmektir. Daha geniş olarak biz bu konuyu zaten ilerleyen videolarda konuşacağız. Bir de neden sabote ettiğimize bakalım mı? Dört tane ana nedeni var. Birincisi içten içe kendimizi kusurlu ve yetersiz hissetmemiz. Çocukluktan bu yana eğer bir şekilde herhangi bir nedenden dolayı bize yetersiz olduğumuz hissettirildiyse, hatalı olduğumuz hissettirildiyse o zaman biz de kendimizi sabote etmeye başlıyoruz yetişkin hayatımızda. Yalnız bazen arkadaşlar çok iyi ailelerden, çok mutlu ailelerden gelen arkadaşlarımızda da görüyoruz bunu. Neden? Çünkü olay onların sizi yetersiz hissettirmesinden çok sizin etrafınızda olup biten olayları o çocuk beyninizle nasıl algıladığınız. Mesela boşanan bir ailede çocuk boşanmanın suçunu üstlenebilir. Mutlu bir boşanma da olsa benim yüzümden boşanıldı. Mesela bu suçluluk ve utanç duygusu daha sonra kendisini bu şekilde yetersizliğe ya da kusurluluğa daha doğrusu doğru itebilir. Bunun dışında mesela sürekli kavga eden çiftlerin çocukları, kardeşlerin arasında hasta bir kardeşi olan çocuklar ya da daha fazla ilgi gerektiren çocukların kardeşleri, abileri, ablaları. Her yaptığınız eleştirildiyse, hiçbir şey doğru yapamadığınızı hissettiyseniz çocukken maalesef bunlar da etkili oluyor arkadaşlar. Yetişkin halinizde mutluluğunuzu sabote etmenize neden olabiliyor. İkincisi çok ilginç, ihanet etme hissi. Bu ihanet etme hissi arkadaşlar geçmişinize ve aile köklerinize dayanıyor. Burada epigenetiğe de bakabiliriz tabii. Eğer yaptığınız şeylerde herhangi çözümlenmemiş bir aile bireyinin ya da aile olayının üzerine söz söylüyorsanız ya da onlardan daha iyi bir pozisyona geçecekseniz ve bunu hak etmediğinizi düşünüyorsanız yine kendinizi sabote etmiş oluyorsunuz. Mesela anne babasından daha varlıklı, daha zengin olmak istemeyen kişiler ya da anneannesi, teyzesi. Diyelim ki kardeşi çok başarılı olamamış, hayatta hiçbir şey tutunamamış. Kendisi de bunun için hayatta başarılı olmamayı seçmiş çok insan var. İşte annem çok zulüm gördü, annem çok çekti, ona bakmak benim boynumun borcu deyip mesela bir sürü gelen güzel işleri, belki de yurt dışındaki işleri kabul etmeyen, bununla birlikte belki de aile kurallarına, sülale kurallarına uymayan yollara girmek istemiyorum diye kendini hep daha mütevazı bir hayata çekmiş olan arkadaşlarımız da var. Bunlar da kendini sabote etmekten başka bir şey değil. Üçüncüsü, başarı yük getirir, sorumluluk getirir ve bu nedenden dolayı da kendimizi sabote edebiliyoruz bazen. Dedim ya, bir anda çok başarılı olabileceğiniz bir fırsat elinize geçiyor ama siz nedense çok isteksiz davranıyorsunuz. Neredeyse ayağınızı sürüyorsunuz ve hatta belki de hayır diyorsunuz. Bunun gizli sebebi başarı korkunuz olabilir. Başarılı olmaktan korkmak. Çünkü başarı beraberinde sorumluluk getirir. Daha fazla çalışmanız gerekir. Bunu korunmak bile bazı insanlarda çok büyük stres yaratabilir. Bu nedenle de insanlar baştan bu mutluluğa okey demezler. Ama bu noktada bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Başarılık evet sorumluluk getirir ama beraberinde de birçok güzel sürprizler getirir. Başarıyla birlikte sizi destekleyen kişi sayısı artar, size yardımcı olmak isteyecek kişiler artar ve para durumunuz da artacağı için yardım alma olasılığınız da artacaktır. Her şeyi siz üstlenmek zorunda değilsiniz. O yüzden lütfen başarılı olmaktan korkmayın. Daha fazla başarı demek her zaman için daha fazla yük demek değildir. Eğer çocukluğunuzda bir yük gibi hissettiyseniz hayatınızda genellikle başarı korkunuz buradan da geliyor olabilir. Mesela anneniz babanız sizi büyütürken zorlandı ve anneanneniz dedenizden yardım istediler, hem maddi hem manevi. Burada çocuk yük gibi hissedebiliyor kendini. Ya da mesela oyuncak istiyorsunuz. Diyelim ki istediğiniz oyuncakların çoğu alınmıyor. Diyorlar ki çok pahalı, işte Bunlar olmaz, bunu sana yapamayız, veremeyiz. Burada da çocuk bilinçsizce kendi üzerine alınabiliyor bunları. O yüzden diyor ki çocukluğumda bana oyuncak bile alamamış, beni anneannemlerle, dedemlerle yürütmüş bir ailem var. Benim şimdi ne haddime dünyayı gezmek, ne haddime işte başarılı olmak, paralar yapmak, milyon dolarlar yapmak. Sonuncusu da çok ilginç. Birini gölgeleme korkusu. Birini gölgeleme korkusu da genellikle kardeşler arasında olur arkadaşlar. Bir kardeş diğer kardeşten daha başarılıysa genellikle o çocuklar arasında anne baba denge kurmaya çalışır. Ama bu dengede genellikle başarılıya birazcık daha az başarılı ol ya da başarısıza birazcık daha başarılı ol diye baskı yapılır. Evlerde mesela üç tane kız çocuğu varsa en büyük ablanın önce evlenmesi beklenir ki iki küçük kardeş sonrasında evlensin diye. Ama hayat böyle işlemiyor, siz de biliyorsunuz ki ve bu şekilde ablanın gölgesinde kalıyor bu çocuklar. Bu gölgede kalma fikri de bizi bazen sabote edebiliyor. Diyebilirsiniz ki ailemde üniversiteye giden tek benim. Hani onlara bakmakla sorumluyum ya da onlara bir örnek teşkil ediyorum. En iyisi olmak zorundayım. E ama bu da risk almanızı azaltır. Risk almanızı azalttığı için de başarıya giden yolda sekteye uğrarsınız. İşte o tavan problemini yaşarsınız. Eğer büyürken kendinizi değersiz hissettiyseniz, kusurlu hissettiyseniz ve şiddet içeren de bir ailede büyüdüyseniz özellikle, illa şart değil ama ileride de size zorbalık yapan eşleri seçme ihtimaliniz çok büyük. Çünkü değer yargılarımız çocuklukta birazcık daha farklı oluyor sağlıklı ailelere nazaran. O zaman ne oluyor? O zaman bize aynı şekilde değersiz hissettirecek partnerleri bulabiliyoruz. Bu da ne yapıyor? Kendimizi sürekli aşağıya çekmemize, hedeflediğimiz yerlere ulaşamamamıza neden oluyor. Arkadaşlar yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Sizin de kendinizi sabote ettiğinizi düşündüğünüz yerler var mıymış? Varsa hangileriymiş? Bunlarla ilgili ne yapıyorsunuz vesaire. Yani paylaşın bizimle yorumlarda. Yorumlarda güzel bir diyalog kuralım istiyorum. Hadi bakalım. Daha sonra bir başka videomda kendimizi sabote etmek yerine ne yapabiliriz? Bununla nasıl savaşabiliriz? Savaşmak güzel bir kelime olmadı. Bununla nasıl yaşayabiliriz? Nasıl değiştirebiliriz? Buna bakacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.